Evet arkadaşlar, bugün başlıktan da gördüğünüz üzere Minecraft nasıl hile indirilir onu göstereceğim. Şimdi ben size aşağıda linkini vereceğim ama yine de gösteriyorum. Oraya tıkladığınızda açılır. Linke tıklayamayanlar için gösteriyorum. Buraya herhangi bir tarayıcı açıp Wurst diyoruz. Dakika. Tamam. Tarayıcıyı açıp Wurst yazıyoruz. Sonra tabii sizde böyle bir yorum olmayacak. Direkt linke tıkladığınızda şuraya yönlendiriyor sizi. Buraya yönlendiriyor. Buradan download. Sonra buradan istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. Ben galiba 1.20.1 kuracağım. Galiba değil, kuracağım direkt. Hemen üzerine tıklıyoruz. Buradan ilk baştakini seçin. Sonra en aşağı indirin. Burada for Minecraft sizin seçtiğiniz sürüm yazacak. Altta da diğer sürümler var. Onlar bizi ilgilendirmez. Wurst. Buna bir kere tıklıyoruz. Bekliyoruz. Niye? Fabric App'e bir kere tıklıyoruz. Bu da masa. Şimdi bir dakika. İşte. Tamam. Şimdi bu ikisi indi. Bunun ikisi dışında bir de size ben bir tane daha link vereceğim. Burada Fabric'in kendi sitesi. Konuşamıyorum lan, ses gitti. Download diyoruz. Download for Windows diyoruz. Bunu da masa üstüne atıyoruz. Sonra böyle 3 tane dosya var şu anlık elimizde. İlk önce bir dakika, ben hemen Minecraft'ınızı açıyorsunuz ilk önce. Açmasanız da olur ama ben açacağım. Fabric varsa sileceğim çünkü size göstermem. Java Fabric <laughs> varmış. Bakalım. Bakın. Eğer Evet, tamam. Şimdi kaldığı yerden devam ediyoruz. Burada Fabric installer'ımız var gördüğünüz üzere. Bunun üstüne tıklıyoruz. Bunu tiklemeyebilirsiniz. Ya, gerek yok işte, bunu çalıştıra basın. Bekliyoruz. Bu kadar uzun süre işte. Heh. Şimdi biz hileyi hangi sürüme kuracaktık? 1.20.1. 1.20.1'i işaretliyoruz buradan. Bak, bir aksilik. Ne diyorduk en son? Hileyi kuracağımız sürümü seçiyoruz. Buradan install'a basıyoruz. Ve tabii ki evet, bakın burada Done yazdı. Done yazdı. Bunu şimdi kapatabiliriz şimdilik. Sonra klavyenizden Windows artı R tuşlarına basıyorsunuz. Basamıyorsanız ara yerine direkt çalıştır yaz, çalıştır yaz, yazamadım. Çalıştır yazabiliriz. Tıklıyoruz çalıştıra. Buraya yüzde app data yüzde diyoruz. Enter diyoruz. Bir yer açılıyor. Burada Minecraft'ı seçiyoruz. Minecraft'ın içinden. Lan. Heh. Mods klasörüne giriyoruz Minecraft içinden. Sonra bunları hop buraya yapıştırıyoruz. Bir dakika. Heh. Bu kadar. Şimdi oyunumuza girelim. Minecraft Launcher. Başka bu tarz eğitici, öğretici videoların devamının gelmesini istiyorsanız bunu bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakın buraya gelmiş. Fabric Loader 1.20.1. Oynaya basıyoruz ve <laughs> tabii ki Evet, bir zahmet açılır. Şu an benim ekranım. Evet. Bakın sol altta Minecraft 1.20.1 Fabric modlu yazıyor. Yazıyorsa çalışmış demektir. Yazmıyorsa çalışmıyor demektir. Yaptığım adımları tekrarlayın. Şimdi ben yememek istiyorum. Tek oyuncu dünyada iki tane, iki üç tane önemli hilelerdir. Şimdi bakın benim eski ayarlarım. Şimdi CTRL'ye basınca ACTRL oyunun kısa menüsü. Burada işte combat var. Bir sürü ayar var. Böyle renkli yapmak istiyorsanız da şuradan fandan bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Ben renkli yapmıştım. Da böyle geliyor. Böyle ben. Buradan oyunun kısa yol menüsüne ulaşırsınız. Bunları böyle sabitlersiniz. Sağa sola taşırsınız. Bir şeyler yaparsınız. Ama bu oyunun ana menüsü, ay, bu hilenin ana menüsü değildir. Oyun diyorum değil mi? Eğer hilenin ana menüsüne ulaşmak isterseniz sağ shift sağdaki shift'e tıklayın. Ve bakın burası hilenin ana menüsü. Hemen buradan bir tane tanıtayım. Mesela anti AFK otomatik yürür. Otomatik ben uçtum. Ondan sonra ESP işte Mov ESP, Item ESP, Resmen, Portal ESP, her şeyin ESP'si var. Flora, Flora, herkes çok kişi bu. Flora kullanırsınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ban yeme riskiniz yüksek. Ban yerseniz de hiç sorumluluk falan kabul etmiyorum. Ben zaten bunu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bakın. Bakın arkamı döndüm. Vuruyor. Gördünüz mü? Flora kesinlikle ban sebebidir. O yüzden bunu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ama bu ban sebebi değildir. Triggerbot. Bunda bir şey gördüğünde vurur bak. Öyle yaparım vurmuyor. Flora değil çünkü. Bakın. Sadece gördüğünde vuruyor bak. Arkamı döndüm. Vurmuyor. Ban sebebi değildir. Bunu kullanabilirsiniz. Sonra aim assist var. Aim.
Bakın. Oyunculara odaklanıyor. Arkadaşlar Bow Aimbot var. Bu da mesela hemen göstereyim. Yay. Nereden yay? Yayla odaklanmanızı sağlıyor. Bakın. Aa, gıcık oldu. Hop. Öldürebilirsiniz. Bu ban sebebidir mi bilmiyorum. Ve mesela bunu diyelim ki köprü yapacaksınız. Bed var sonra. Köprü yapacaksınız. 2 3 tane farklı seçeneğin böyle çıkalım. Ben beceremiyorum. Mesela Save Walk var. Walk. Save Walk var. Bu ban sebebi. Bakın düşmüyorum. Bakın. T'ye basmıyorum. T'ye basmıyorum ve düşmüyorum. Bir dakika, telefon çaldı. Öyle. Düşmeden bununla bu ban sebebidir. Sizi görürlerse. Onu da yapamıyorum yani. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Öyle belki yaparsınız. <laughs> Ya yapamıyorum. Ama bu ban sebebidir dediğim gibi. Hemen kapatalım. Sonra Fast Bridge nerede? Bridge. Bunda yokmuş, tamam. Fast Place var. Bu ban sebebi değildir. Bakın. Basılı tutuyorum. Basılı tutuyorum rastgele. Oo, bakın. Gördünüz mü? Basılı tutuyorum, her yere koyuyor. Buna ban yemezsiniz. Ama da çok iyi bir yöntem değil. Ama da yapılıyor böyle bir işte, ben beceriyorum. Bakın ben hiç yere düşmüyorum, gördünüz mü? Hoppa. Neyse. Fazla da şey yapmadan aim assist açtım yanlışlıkla. Bir de nüker var mesela. Nüker diye şeyler var. Bakın. Bu şeyde işe yaramıyor hayatta kalmada. Hayatta kalmada elinize kazma alırsanız böyle hızlı değil de normal kazma hızında deli gibi kazıyor. Bir tık daha hızlı kazıyor. Nüker kapatalım. Auto build, auto build. Son olarak bunu. Auto build'de eşyaları bayağı, bakın. Bir kere tıkladım.
Bunda da bayağı kule yapabiliyoruz. Bu da ban sebebi. Söyleyeyim. Bakın, köprü yaptım. Evet. Videomuz bu kadardı. Detaylı tanıtım aslında bayağı detaylı tanıtım oldu. Ama daha fazla hile var. Onları da göstermemi istiyorsanız bu videoya bir 100 ya da 250 like gelmeli. Bir dahaki öğretici videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.